Evet, altımda E-Coupe varken bir konuğum olacak arkadaşlar. Onu almaya gidiyorum. Fenerbahçe'de bir parkta buluşacağız. Zaten geldim şu an. Aracı park edeyim ve onun yanına bir geçeyim ben. Kendisi de otomobillere birazcık meraklı bir abimiz. Sever de anlar da, biz de kendisini severiz. Şuraya duralım. Evet, geldik, maskemizi taktık. Parkta buluşacaktık Halil İbo'yla. Nerelerde bakalım. Araba çok güzel değil mi ya? Biraz baksana arabaya bak ya. Aa, orada Halil İbo. Gel. Biz tabii Halil İbo'yla sürekli görüşüyoruz. Şu an e, toplum içinde olduğumuz için maske takıyoruz. Arabada muhtemelen maske takmayız zaten. E, Halil İbo burada. Selamlar abicim. Hoş geldin.
Selam, nasılsın Emrecan?
İyi abi sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, sağ ol.
Sana çok güzel bir şey getirdim abi şu an.
Evet.
Tahminlerin nedir?
Sevdiğim markaları biliyorsun herhalde, ondan bir tanesiydi ama bir Mercedes görüyorum sanki.
Tabii aynen. Aynen. Aynen öyle abi. Şu anda o Mercedes'e seni davet ediyorum. Gel arabaya geçelim bence.
Hadi bakalım.
Aynen hadi. Bu arada e, Halil İbo dizide de bir Mercedes kullanıyor. Oynadığı dizide bir Mercedes kullanıcısı.
Evet.
Yani oynadığın karakter de bir Mercedes kullanıyor değil mi?
Ee, tabii Mercedes'in bir ağırlığı var. Marka değeri falan da ortada.
Tabii.
Şimdi e, aynen öyle.
Yıldıza rütbe sorulmuyor abi. İstiyorsan ilk birazcık ben tur atayım, sonra sana vereyim.
Oynadığım tamam bakalım. Çok da güzel bir rengi var arabanın.
Buyur abicim. Evet. Haydi bir sürüşe geçiyoruz. Hoş geldin abi.
Merhaba, hoş bulduk kardeşim.
Ee, maskemi çıkarıyorum çünkü zaten biz sürekli görüşen iki insanız.
Aynen.
Aylardır görüşüyoruz. Tekrar
Ee, umarım bu maskelerden kurtulduğumuz dönemde çok yakın bir zamanda gelir.
İnşallah, kesinlikle.
Biz çünkü dizi setlerinde de bunun e, sıkıntısını bayağı yaşıyoruz.
Değil mi?
Tabii.
Dizi seti nasıl gidiyor şu an abi peki? Çekimler nasıl gidiyor?
Set yoğun e, ama tabii sevdiğim işi yaptığım için o yoğunluk e, çok etkilemiyor.
Her zamanki gibi. Bence de ya, ben de evet, ben de aynen, ben de oynarken yani çok hiç şeyin e, böyle umurumda olmuyordu yani.
Mutlu mesut devam ediyoruz.
O işin o şeyi olduğu için hoşuna da gidiyor bazen böyle ya.
Evet.
O, evet.
Evet, tatlı bir yorgunluk. Bir de izleyiciden de bunun güzel tepkisini aldığın zaman e, o gerçekten her şeyi unutturuyor.
Tatlı bir yoğunluk. Evet, sizin hayranlarınızı biliyorum abi ya. Evet, sizin hayranlar biraz şey fazla.
Seviyorlar.
Seviyorlar sizi.
Seviyorlar. Bizi seviyorlar.
Seviyorlar. Sevilmeyecek adam değilsin abi şimdi ya.
Sağ olsunlar. Eyvallah. <laughs>
<laughs> Evet abi, sana e, böyle ilgi alanında olduğu için güzel bir E üç yüz coupe getirdim abi.
Ee,
İlk görüşlerin nelerdir abi?
Vallahi araba biliyorsun, ben arabalar ilgi alanımda. Ee, teknik donanımları olsun, e, özellikleri olsun ilgi duyuyorum, seviyorum. Özellikle Mercedes benim sevdiğim bir marka biliyorsun.
Benim de. Benim de kesinlikle.
Sen de dolayısıyla hani Mercedes'i aldın, ilk beni aramıştın. Çok teşekkür ederim, bu konuda da çok mutlu oldum.
İlk seni aradım, evet. Rica ederim abi, ne demek.
Ee, ilk olarak hani arabanın çok teknolojik, çok elektronik olduğunu görüyorum.
Evet.
Çok büyük kolaylıklar sağlıyor. Önemlisi e, emniyet kemeri bir, yani benim en çok dikkat ettiğim noktalardan bir tanesidir emniyet kemeri. Ben arabama biner binmez emniyet kemerini bağlarım. E, bunu da herkese tavsiye ediyorum, mutlaka kullansınlar.
Aynen öyle. Ekmek almaya giderken bile bağlarım abi.
Kesinlikle arabanın bir parçası.
Garantisi yok yani. beş yüz metrenin garantisi yok.
E, aynen öyle. Bunu yaşadım, daha önce de tecrübelerim var. Yani arabaya biner binmez daha henüz marşa basmadan direkt emniyet kemerini bağlarsın ki bunun bir e, etkileşimi de var yani. Sen arabaya bindiğin anda sana kemer uzatıyor.
Aynen uzatıyor.
Bu özellik mesela çok güzel.
Yani uzatmazsa burada bir tuş var.
Bu benim hoşuma gitti.
E, mesela atıyorum e, kapı açıldı, kapandı falan.
Hı hı.
Tuşa basıyorsun, tekrar uzatıyor kemerleri.
Hı hı. Evet, evet, çok güzel.
Evet.
Mercedes bu konuda çok başarılı. Ses yalıtımı çok iyi mesela. O çok dikkatimi çekti.
Değil mi? Yani camları kapattığın an yok.
Tamamen soyutlanmış bir vaziyette devam ediyorsun.
Etrafla iletişimin yok yani.
Bu büyük ekran hoşuma gidiyor. Gerçi ben
Yani şu an Mercedes dedik ya, hemen dedi ki ne yapabilirim sizin için?
ha konuşabiliyorsun, diyaloğa geçebiliyorsun arabayla.
Tabii tabii. Hey hey Mercedes. Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Klima tertibatını aç.
İklimlendirme senkronizasyonunu etkinleştiriyorum.
Ha, onun başka bir dili var o zaman yani. İlk, ilklendirme olarak alıyor.
Yani yok, klimayı klimayı da anlıyor da demek ki o Türkçeleştiği için direkt açtı, evet şu an açtı.
Hmm, hmm, gayet güzel.
Neyse kapatalım biz şu an.
Bu arada dizide de ben bir Mercedes kullanıyorum.
Evet söyledim şeyde aklımdaydı.
Ee, evet.
Sen dizide Mercedes kullandığını biliyorum senin.
Bizde de bir M L üç yüz elli A M G var.
Oo.
Ee, inanılmaz bir şey. Çok güzel bir araba.
Hı hı.
Özellikle şu mesela, ben buna çok alışamam.
Şu vites değil mi?
Tabii tabii. Koldan vites olması çok önemli.
Aynen öyle abi. Ben de mesela o kadar arabaya biniyoruz iniyoruz falan, hani ona alış buna alış falan. Buna bindiğim an sanki kapımda Mercedes yatıyormuş gibi hemen tek elle çat çat hemen hemen alışıyorsun.
Çok pratik. Aynen öyle. Çok pratik. Başka bir araca geçtiğinde de direkt silecekleri falan çalıştırıyorsun.
Evet.
Hani onu Mercedes zannediyorsun ama tabii ki değil.
<laughs> Aynen. Mercedes'ten inmenin etiketi o abi.
<laughs> Aynen öyle.
Burada ya ben vites değiştirecektim diye.
E tabii burada da büyük bir kullanım alanı veriyor sana.
Tabii. Burada çok güzeldir.
Dolayısıyla vitesi kaldırdığı için burada gayet güzel bir kullanım alanı var.
Aynen. Sadece artık U S B girişleri yok. E, tamamen Type-C U S B girişleri var.
Hmm.
Bir dönüştürücü almanız şart. Zaten aracı satın alırken o öyle bir opsiyon da sunuyorlar cüzi.
Şurada da mı yok? Bu bizdeki Mercedes şurada şeyler var.
Burada da evet sadece Type-C var. Hı hı.
Aynı. İlginç, evet, gayet güzel. Ya artık teknoloji değiştiği için seni de belli bir şeye koşullandırıyor.
Tabii ki. Kesinlikle.
Mesela bu tarz elektronik arabalarda e, benim en çok aklıma takılan şeylerden bir tanesi odur. Biliyorsun Mercedes alıcısı e, insanlar eskiden olduğu gibi o arabanın klasik olarak kalmasını isterler.
Evet doğru doğru.
E, dursun garajımda, hani nesilden nesile aktarılmış mevzuları vardır Mercedes'in.
Hı hı.
Şimdi bu elektronik düzen oluştuktan sonra artık ne derece bu arabayı bir klasik olsun diye garajında saklayabilirsin, ne kadar süre saklayabilirsin? Bu tür sorular geliyor mesela benim aklıma.
Çok doğru bir soru. Evet ben de bunu ya video aracılığıyla markaya sormayı isterim bunu. Yani Şeyi soruyorsun.
Hmm.
Bu elektronik donanımın, bu elektronik cihazların ömrü nedir? Ne zamana kadar gider?
Evet.
Ee, hani klasik ben bu arabayı elli yıl yatırmak istiyorum mesela. elli yıl sonra çıktığında işte ya iki bin yirmi bir model E-Coupe mi o densin mesela elli yıl sonra.
Evet. Hı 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 hı. Hı hı.
Şu an hani o dediklerimiz yetmiş seksen model arabalar gibi.
Evet.
Sormak lazım yani. Ben uzun ömürlü olduğunu düşünüyorum. Koskoca hani Mercedes bunu yapıp böyle bir beş altı yıllık bir ömür biçmiyordur diye düşünüyorum.
Umarım öyledir tabii. Yani çünkü baksana hani dokunmatik ekran falan. Ha biliyorsun günümüz teknolojisinde kullandığımız telefonlar falan artık e, bir üst modelini çıkarttığı zaman seni yenisini almaya yönlendiriyor.
Yavaşlıyor. Evet, itiyor seni.
Yavaşlıyor, hafızası yetmiyor, bir şey oluyor filan falan.
Kesinlikle evet, çok doğru.
E, baktığımız zaman bu sistemler de onlara çok benzer. O yüzden bu bir soru bende.
Doğru, doğru. Ama sanmıyorum öyle bir e, kaygı güttüklerine, özellikle markanın öyle bir kaygı güttüğünü zaten sanmıyorum da.
Hı hı.
E, dediğin çok doğru yani. Hani mesela beyaz eşya alıyorsun, adam on yıl garanti veriyor belki beyaz eşyaya.
Hı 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 hı.
Aynı onun gibi aslında bu elektronik donanımlar e, ne kadar gidiyor ömürlerine bilmek lazım. Doğru, çok doğru söylüyorsun. Doğru bir nokta yani.
Çok hızlı ilerliyor teknoloji.
Evet. Ya öyle abi, en başında mesela ilk cep telefonları çıktığında büyüktü cep telefonları.
Hı hı.
Sonra küçükler moda oldu.
Hı hı.
O antensizler çıktı işte, Nokia'nın bilmem neler küçük. Küçük telefonla övünüyordun. Sonra birdenbire tekrar büyümeye başladı, büyümeye başladı. Şimdi baya böyle tabletler bilmem neler, hepimizin cebinde öyle öyle cihazlar var yani.
Hı hı. Bu arada üç yüz altmış derece görüş ekranı var sanıyorum. Arabanın etrafında herhangi bir tehlike durumu oluştuğu zaman seni uyarıyor da.
Evet, aynen öyle abi. Anında gösteriyor sana abi. Evet.
Hmm, güzel.
Böyle bakabiliyorsun, böyle bakıyorsun, böyle bakıyorsun. Bagajdaki kamera zaten kirlenmiyor. Bak bu çok güzel bir mühendislik mesela.
Hmm.
Bagajdaki kamerayı bagaj kapağının altına saklayıp asla kirlenmemesini sağlamak çok güzel bir düşünce. Ben şeyi çok seviyordum ya, Mercedes B M W'nin galiba yüzüncü yılında mı ne? Ee, işte yüzüncü yılınız kutlu olsun, ilk on beş yıl çok sıkıcıydı diye bir reklam şey yapmıştı. Bu yeni yılda da birbirlerinin müzelerine araba gönderdiler.
Aa güzel.
Çok güzel yani.
Jest yapmışlar evet.
Aynen, Mercedes'in şu an müzesinde bir X altı var. E, B M W'nin müzesinde de bir elektrikli aracı var Mercedes'in.
Hmm.
Yani çok güzel atışmalar bunlar ya.
E Q o da güzel bir araba.
Evet.
Evet.
Bak abi, koltuk soğutucu ve koltuk ısıtıcı var.
Evet.
Yani koltuk ısıtıcı bir konfordur evet, ama bir de koltuk soğutucu var.
Soğutucusu var.
Ee,
Bu arada bu bu tarz kup araba alan Mercedes tutkunlarının özellikle önde yıldızı vardı böyle kaput üzerinde.
evet abi, onu onu herkes soruyor abi.
Şu an göremiyorum bunda.
Onlar kalktı. Onun e, nedenlerinden birisi yaya güvenliği için öncelikle.
Hmm.
Yani herhangi bir kazada o tehlike arz edebiliyordu. O yüzden hem kaldırıldı hem de zaten onun hırsızı çoktu abi. Çok çalıyorlardı onu.
Hmm. Ya maalesef evet.
E, marka artık böyle bir yola gitti. Çünkü sadece içeridekini değil artık dışarıdakine de düşünen bir marka algısı olduğu için adamlar yaya güvenliğine de çok önem veriyor.
Hı hı.
O yüzden o tamamen kaldırıldı abi. Onun yerine böyle bir damga gibi bir şey duruyor.
Hı hı.
Evet, gönül ister de o hedef dursun böyle. Bizde eski bir Mercedes vardı. Hep ona bakarak giderdim falan.
Hı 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 hı.
Ama artık işte daha demin aynı tabletten bilmem neden bahsettiğimiz gibi yenilenen e, Gündemde bazı şeyler değişiyor, bazı şeyler gidiyor. Üzülerek.
Bu arada kokpit çok güzel. Direksiyon, simit falan.
Evet, bu işte oradaki aslında o hedef böyle sanki bir savaş uçağının hedefi gibi bence direksiyona taşınmış.
Hmm.
Direksiyon simidi o kadar güzel ki böyle bak, İkinci Dünya Savaşı'ndaki uçakları andırıyor.
Çok şık.
O savaş uçaklarını andırıyor.
Doğru. Evet.
Şu kolları dört kol falan böyle.
Hı hı.
Burası gayet kullanışlı. Yani yine üç kollu ama buradan iki bağlantı var.
Hı hı.
Acayip güzel yani.
Evet evet çok ergonomisi de güzelmiş.
Birazdan vereceğim zaten, diyeceksin ya ne güzel bir direksiyon simidi. Otonom sürüşü var. Buradan direkt olarak devreye sokuyoruz.
Hı hı.
Hızını arttırıyoruz. Kendisi her şeyi yapıyor. Bu arada e, birazcık Avrupa'ya göre uyarlanmış tabii ki. Tabela gördüğünde mesela yetmişe ayarladın diyelim. elli tabela gördü.
Hı hı.
elliye iniyor. yüz on tabela gördü, hızlanıyor falan.
Hmm.
Çok bizim ülkemize uygun bir durum değil. Birazcık Avrupa vari bir durum ama yine de güzel. Hani atıyorum belki E D S var orada, radar var. Bu elliyi görünce elliye iniyor araba kendisi.
Seni uyarıyor.
Şu an her şeyini bıraktım.
Keşke bizim sistemlerimiz de bu kadar ileri olsa.
Tabii yani Avrupa odaklı, Avrupa'daki gibi e, trafik odaklı bir sistemimiz olsa çok güzel bir kilometre göstergesi var bu arada. Bak mesela otuz gördü, otuza düştü şu an.
Hmm.
otuz tabela gördü muhtemelen. otuza düşürdü kendini.
Hmm.
Bu arada otonomu çok başarılı. Yani benim bugüne kadar kullandığım en başarılı otonomlardan birisi. Şu an tabii direksiyon tut dedi. O mecbur. E, tamamen bırakamıyor hiçbir otomobil.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hem e, terör kaygısı, bu bir terör şeyi de olabilir.
Hı hı.
Yani arabayı sen bir yere bırakıp gönderebilirsin. Hem o yüzden hem de tabii ki araç başında sen kalp krizi mi geçirdin? Yaşıyor musun şu an? Hayatta mısın? Yani bir şey olmuş olabilir.
Kontrol amaçlı.
Evet, o yüzden sürekli senden bir kontrol istiyor. Ara ara böyle bir direksiyonu tut diyor. Çok normal o yani.
Takip mesafesi falan, öndeki araçla yakınlığını falan kendisi ayarlıyor bunları.
Onu da buradan ayarlıyorsun. Burada bir tuş var. Seviyesini ayarlıyorsun. Uzaklığını, yakınlığını şey yapıyor.
Çok güzel.
Bu arada e, bu otomobil için akşam bir sürprizimiz daha var. E, senle video çektik.
Öyle mi?
Akşam da benim bir D J arkadaşım var.
Hı hı.
E, bu otomobil bence ses sistemiyle de ön plana çıkan bir otomobil. Ses sistemine canlı bir set bağlayacağız ve canlı çalacak arkadaşımız.
Öyle mi?
Öyle de bir video ve set hazırlayacağız.
O kadar başarılı.
Evet, çok başarılı. Biz bir deneme yaptık abi. Gerçekten çok güzel. Yani başarılı tabiri kısıtlı kalıyor. Öyle söyleyeyim. Yani bir müzik açalım istiyorsan şöyle.
Son teknoloji bir arabadayız. Bakalım biraz.
Bir radyoya girelim. Bir F G açalım mı?
Olur.
Şuradan bir F G açalım. Bak sona alacağım. Yani bir radyo yayını olmasına rağmen çok kaliteli bir ses veriyor abi.
Evet. Evet çok.
Bu arada çok güzel bir navigasyon sistemi var bunun. Bak burada ekrana yansıtıyor, hemen bunu da göstereyim sana, bekle. E sen nereye diyor. Son hedeflerimizi çıkarırsa bize. Seninkinden gidiyor. Üç tekerli.
Hmm.
Şükrü Saracoğlu'na gidelim diyelim mesela. Başlatalım, bak stadı gösteriyor falan.
Hmm.
Başlattık diyelim. Evet, rotaları belirliyor. Rota şey yapıyorsun. Şimdi birazdan ışık gördüğünde kamera açacak. Evet, şu an açtı mesela, bak efektlere bak.
Hı hı. Hı hı.
Bak şimdi yolu e, böyle Need for Speed'deki gibi sanal oklarla gösterecek.
Bu aynı zamanda mesela ışığa da yanaştığında devreye giriyor ki böyle sağ sol yapıp böyle ışığa bakma, burada gör ışığını, hareket et diye. Bak okla gösteriyor bak, görüyor musun?
Çok büyük kolaylık. Evet, evet, evet.
Sanal ok oluşturdu orada. Kadıköy diye gösteriyor bak.
Aa, gerçekten çok güzel.
Biz şu an yanlış gideceğiz tabii. <laughs> Kapattı.
İnanılmaz seni kolaylığa alıştırıyor.
Evet, birazcık kolay. Hele bu otonom sürüş.
İşte bu da güzel bir şey mi değil mi onu da düşünüyor insan bazen.
Evet, insan alışkanlığında çok garip bir şey abi aslında ya. Ama insanlar arıyor mesela. Acun'un birkaç röportajını izledim mesela. Acun klasik otomobilden hiç hoşlanmıyor.
Hmm,
Niye diyorlar? Adam lüksü seviyor yani. Adam teknolojiyi, yeniliği seviyor. Çok normal hani ben de bazen düşünüyorum.
evet.
Benim de çok o kadar böyle klasik hastalığım yok ama hani bu lükse, bu şeye bindiğinde hoşuna gidiyor insanın yani.
Ben de teknolojik ara- araçları seviyorum, evet. Büyük kolaylık.
Tamam hani böyle sürüş makinelerini falan seviyoruz, saf sürüş makineleri ayrı bir şey ama evet, he, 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 evet hani kemikli arabaları seviyoruz ama şimdi iki litre iki yüz elli sekiz beygirde gücü var burada.
E, ona daha kemikli arabalar deniyor ya. Evet, o başka bir şey. Evet, gerçekten.
Şurada bir Sport Plus'ı aldığın an bambaşka bir şey devreye giriyor yani. Geriliyor şu an. Güzel yani, sesi de güzel.
Bunun egzoz sesiyle alakalı şeyi var mı? Mesela açma kapama var mı onda?
Bir donanım var. Akustik egzoz diye bir donanım var üstünde yani.
Hı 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 hı.
Sanırım A M G paketiyle gelen bir donanım var, evet.
Hı hı.
Güzel bir sound veriyor çünkü. Hoş yani, sabah falan çalıştırdığında böyle güzel homurtular geliyor abi.
Evet. Onu istiyor insan bazen değil mi?
İstiyorsun, evet.
O güç algısı.
İstiyorsun. Bugün sabah Şile'ye gittim mesela.
Hı hı.
Cruise gittim böyle. Ee, bir de şöyle bir şey var. Abi arabayla bir bakıyorsun yüz kırk yüz elli yapmışsın.
Hı hı.
Araba sana böyle seksen hissettiriyor.
Hı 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 hı.
Şimdi burada radar yersiniz. Ona dikkat edin. Yani araba harbiden radar yedirir sana. Neyse sonra böyle yüzlere indim. doksanlara falan indim. Kanı gibi geliyor. Hiç hissettirmiyor hızı.
Hı hı.
Şöyle bir şey var. E, yedi nokta iki litre yaktı Şile'ye giderken böyle sabit yetmiş seksen doksan yüz.
Hmm.
yedi litre yaktı. Bence yedi litre çok iyi bir değer.
Böyle bir araba için gayet ideal bir yol.
Evet. Sinyal verdiğimiz için arkadaş gaza bastı.
Ya Türkiye'de böyle bir şey de var. Mesela yol alıp verme durumunda illaki bir e, evet yani çok ilginç bir şekilde
Bir zıtlaşma, bir ego savaşı evet hep var ya. Ben hep yol vermeye çalışıyorum da insanlar
sinyal verdiğin anda olan taraftaki evet daha da gaza basıyor.
daha da gaza basıyor.
Sana yol vermemeye çalışıyor. Ya bu, bu bence biraz bir de kültür meselesi.
Evet, çok garip. Evet, birazcık ne yazık ki.
Kültürel bir durum gibi geliyor bana.
Evet, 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 aynen öyle. Yani e, sinyal vermeden önüne atlasan ondan anlıyor.
Evet.
Yayayı al ya hemen.
Yanlış.
Çok yanlış.
Bu konuda lütfen sürücülerimizi de uyarmış olalım.
Bazen ben böyle görüyorum. E, kimse yanlış anlamasın ama trafikte böyle görüyorum.
Hı hı.
Bariz saygısız bir tip. Böyle özellikle yol almaya çalışıyor falan. Ben yol verip böyle yapıyorum. Buyurun yapıyorum. Yol veriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şaşırıyor. Durmuyor çünkü onda. Alışmadık şeyde durmuyor. Hani nasıl ya falan yapıyor böyle hani.
Tahammülsüzleşti insanlar artık maalesef.
Aa yol verdi bana, ne yapacağım ben, kavga edemeyeceğim diyor adam yani.
Hı hı.
Kavga arıyor. Ama e, altında bir Mercedes varsa seni huzura itiyor abi zaten ya.
Yazık. <laughs> İster istemez yol veriyorlar mı diyorsun?
İster istemez bir evet. İnsanlar da yol veriyor evet abi. Ee, birazcık burada ne yazık ki ye kürküm ye devreye giriyor abi.
Evet.
Yani bunu daha önce bir sanırım iki üç test otomobilimde yaşadım.
Hı hı.
Bugüne kadar şu an tabii değişen kurlardan dolayı da aldığım en pahalı otomobil unvanı şu anda Mercedes E-Coupe'ye ait.
Hı. Evet. Ne kadar bunun fiyatı?
Daha önce e, bir milyon beş yüz seksen bin T L şu an üstündeki donanımlarla birlikte bu bindiğimiz araç.
Hmm.
bir milyon beş yüz seksen bin T L.
Tabii kur farkı, vergi sistemi.
E işte yani daha önceden hani atıyorum Mustang test arabası aldım. Ford Mustang, e, Volvo X C doksan aldım ama onları aldığımda dahi böyle fiyatlar, milyonluk fiyatlar söz konusu değildi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şu an milyonluk fiyatlar söz konusu. Bakalım.
Renk uyumunu çok beğendim.
Değil mi?
Evet, yani şu geçiş, dikişler.
Nappa deri döşeme. Evet, kesinlikle.
Ben biraz daha şu tabanın daha koyu olanından, yani şu montum gibi olan.
Ha, sen de tam arabaya uygun giyinmişsin abi.
Böyle tesadüf olmuş, evet.
Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs>
Şimdi şurada bir yerde ben sana vereyim arabayı.
Olur.
Ne diyorsun? Biraz da sen kullan bence. Ee, biraz da hani sen arabanın başındayken neler hissediyorsun, ne yapıyorsun bir bakalım abi. Dizide en sevdiğin sahneler herhalde Mercedes kullandığın sahneler mi abi?
<laughs> Evet, biraz biraz aksiyonlu sahnelerimiz oluyor genelde.
<laughs> Şurası çok güzel.
Çok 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 sıkılıyor.
Evet, şu devir teslimi yapalım abi sana. Birazcık yoğun ama.
Dikkatli inelim.
Evet. Şimdi bir e, Halil İbo geçsin, değişim yaptık. Biraz da ben yolculuk yapayım ya. Değil mi? Biraz da ben yolculuk yapayım.
Biraz da sen, evet, hemen emniyet kemerimizi bağlayalım.
O hemen kemerimizi de uzatmış. Aa, bura daha güzelmiş ya. Bir Mercedes'in en güzel yerlerinden birisi de buymuş.
Yani biraz daha geniş. Evet.
Ya.
Hiçbir şekilde yabancılık çekmiyorsun tabii Mercedes'ten inip diğerine bindiğin zaman.
Değil mi? Hemen bindiğin an ee,
Şey çok güzel. Direksiyon gerçekten gerçekten çok güzel.
değil mi? Koltuk ayarı yapabilirsin abi bu arada kendine.
Hepsini yaptım, ayarladım.
Tamam. Bu arada şey var. Otomatik koltuk ayarı var kendinin.
Evet.
Boyunu giriyorsun.
Hı hı.
Sana ideal sürüş pozisyonuna getiriyor seni. Bir tık yüksek kalıyor ama. Biz daha çok böyle hani alçakta kullanmayı daha çok seviyoruz.
Hmm. Alçak spor, evet.
Evet. Bir de yani kupe araba falan.
Onları seviyorum. Spor.
Karanlık, karanlığa girseydik şu ambiyans aydınlatmaları görürdük.
Bizim hmm, güzel olurdu.
Onlarda bin bir çeşit aydınlatma var.
Dört farklı e, hafıza var benim kullandığım Mercedes'te. Sağ olsun sahibi Emre de getirdiği zaman iki numarada ben kayıtlıyım.
Bunlar da üç.
Bir numarada o kayıtlı. Direkt bastığım zaman bütün arabadaki bütün sistemler benim ayarlarıma dönüyor.
Ha. Anladım. Çok güzel. Bu arada şu an direksiyon açısı gösteriyor bak.
Teslim ederken o şekilde teslim ediyorlar. Hmm.
Bilgiye girdiğimiz an direksiyon açısı gösteriyor. Kır direksiyonu. Bak görüyor musun? Direksiyon açısı gösteriyor.
Hmm. Evet, güzel.
Ee, motor diyelim şöyle. Aa bak burada beygir ve K V cinsinden beygir veriyor. Torku veriyor. Yani şu an e, ha Sport Plus'ta.
Sport Plus'ta değil mi?
Evet, aynen.
O sertliğini fark ettim aracın.
O yüzden bir tepki veriyor. Değiştireyim mi dursun mu?
Yok, kalabilir. Ne, ne var başka?
Kalsın. Sport var. Comfort, Individual.
Süspansiyonlarını falan da ona göre ayarlıyor galiba.
Ee, muhtemelen bu Kupeye özel bir süspansiyon sistemi var zaten.
Hmm.
Ama ayarlanabilir o havalı süspansiyon sistemini sanırım opsiyonel olarak alıyorsun. Onu donanım listesinde göremedim aracın.
Hmm.
O muhtemelen yok. Yani donanım olarak alınabiliyor. Ben aracı almadan önce böyle girdim bir hayalim gibi böyle internet sitesinde konfigüre ettim kendim.
Hı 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 hı.
Kendini seçebiliyorsun böyle her şeyini gösteriyor sana falan. Ve benim seçtiğim bir milyon sekiz yüz lira falan denk geldi.
Oo, bayağı yüksek rakamlara çıkmışsın.
Evet, liste fiyatı bir milyon dört yüz. Bu arada aracın vergisiz fiyatı da dört yüz altmış civarı falan.
Hmm.
Yani, e, bu aracı
Ülkemizdeki vergi sisteminden dolayı araba bir buçuk milyona kadar çıkıyor.
evet ne yazık ki yani bu aracı dört yüz altmış dört yüz doksan civarına Mercedes'ten alıyorsunuz ama bir de geri kalan işte yüzde yüz ellilik bir Ö T V dilimine giriyor ki ne yazık ki yüzde yüz elli veya yüz altmış olması lazım.
Hı hı. yüz, yüz altmış, yüz altmış galiba değil mi? Yüzde yüz altmış. yüz altmış evet.
Evet, o civar bir şey abi.
Tabii böyle sıkışık bir trafikte böyle bir aracın keyfini alamıyoruz. Hani çok fazla agresif araba kullanma taraftarı değilim ama e, yok evet.
Sen öyle birisi olmadığın için ben seni öyle bir yola çıkarmadım.
Evet.
Ee, öyle bir isteğin olduğunu söyleseydin belki başka bir yolda yapardık.
Yok hiç sorun değil. Gayet iyiyiz.
İstiyorsan yarın bir tekrar off the record bir çekim yaparız seninle abi. <laughs> Sen hiç şey yapma, dert etme ya.
Olabilir. Bakabiliriz.
Şuradan şimdi bakalım. Şimdi sıkışık trafiğe girdik tabii. dört, dokuz nokta dörde çıkmış.
Hı hı.
Çok normal. Şu an çok normal. iki litrelik bir motor için e, çok normal ve ocağın ortasında hava on yedi buçuk derece şu an.
Ee, şey dikkatimi çekti. Bazı durumlarda ikinci viteste e, bekletiyor aracı.
Evet, evet. Sıkışık trafikte bazen ikinci viteste. Yani vites oranları o kadar iyi ayarlanmış ki dokuz ileri vites.
Hı hı. dokuz ileri.
dokuz ileri olduğu için e, o hani atıyorum kastırma olayını yaptırmıyor asla birinci viteste falan.
Hı hı. Hı hı.
Sanki böyle hibrit arabaymış gibi, elektrikli arabaymış gibi çok akıcı devam ediyor. Anında ikide bırakıyor arabayı bazen. Hani bire takıp zorlamıyor, etmiyor. Şu an muhtemelen sportlu olduğu için birde tutuyor. Genelde konfortta, eko'da falan hep ikide tutuyor arabayı.
Hı hı. Fren tepkimeleri falan çok güzel.
Çok iyi.
Bu arada jantlar dikkatimi çekti. Yani artık e, gözümüzü elektrikli otomobillerde kullanılacak aksamlara da alıştırıyorlar gibi. E çünkü evet yeni çıkan G T C'lerde falan da bu jantlar kullanılıyor.
Olabilir evet, daha hani kapalı jant.
Arabayı da biraz gösteren jant ya hani.
Evet, evet, evet.
E, o durumu da severim ben.
Ben bu jantı çok beğeniyorum. Genelde beğenmiyorlar ama ben beğeniyorum.
Güzel. Güzel, değişik.
Bence kesin orada da bir mühendislik vardır. Yani o jantın o şeylerinin e, kesinlikle bir mühendislikle bir yere yaradığı, evet, fren soğutmayla alakalı bir şey falan muhtemelen vardır.
Soğutma sistemleriyle falan alakalı diyorsun. Olabilir. Olabilir. Tabii ben mühendislik de okuduğum için hani biliyorum birkaç evet o, o tür detaylarını.
Ha, sen mühendislik okudun. Oo. Ya benim bir lafım var. Ben bunu hep söyledim. Aslında G L B testinde de söyledim. Tamam, A serisi, G L B'ler falan hani böyle ilk segmentler çok fazla Mercedes olduğunu hissettirmiyor, andırmıyor ama e, arabalar ikiye ayrılır. Mercedes ve diğerleri.
Evet.
Ben bunu bilir, bunu söylerim.
Artık kullandıktan sonra bunu algılıyorsun.
Gerçekten bu durum böyle ne yazık ki. Ha, geldiler, tamam. Önümüze geçsinler, sen devam et abi. Yakında alıyor muyuz abi?
Umarım inşallah.
Bir tane E-Coupe alıyor muyuz?
Her şey her şey kader kısmet.
Kader kısı hayırlısı abi.
Evet, neye inanırsan o olur.
<laughs>
Yıldız'ı seviyoruz. Bugün bayağı yoğun bir gün.
Bugün evet cuma ya. Ondan muhtemelen. Yasaklar yani bir yandan yararken bir yandan da birazcık insanları daha çok sokağa teşvik ediyor. İşte hani ya yasak girecek, son işimizi de halledelim bilmem ne falan.
Hı hı.
Halbuki marketler falan açık yani. O konuda çok sıkmıyorlar insanları bence ama.
Biz tabii bu tür durumlar çok nadir görüyoruz. Haftada bir gün dinlenebiliyoruz.
Ha senin bir de evet repo gününe denk getirdik tabii.
İş yoğunluğundan dolayı. Aynen. Değişiyor tabii. Genelde cuma günleri denk getirilmeye çalışıyor fakat iş yoğunluğunda değişiyor hani o günler.
Hı hı. Doğru doğru. Bazen sarkabiliyor.
Ee, sarkabiliyor tabii. Çok uzun saatler çalışıyoruz çünkü.
Evet evet abi. Hepsini yaşadım, hepsini biliyorum. Ama güzel sıkıntılar bunlar ya.
Güzel, evet.
Evet. Ya ben de işte mesela aynen,
Başta da söylediğimiz gibi hani izleyicilerden o güzel tepkileri aldıktan sonra her şey unutuluyor.
aynen öyle, aynen öyle. Şimdi biz de bu işi yapıyoruz, ediyoruz falan, hani insanlar da görünce biz bunları böyle aylarca falan geziyoruz sanıyorlar. Değil yani, dört gün alıyoruz, beş gün alıyoruz, altı gün falan alıyoruz ama bu işin de bir şeyi var işte.
Hı hı.
Farklı farklı arabalara biniyoruz işte. Her işin bir götürüsü olduğu kadar getirisi de oluyor.
Tabii.
Şu şeyi çok seviyorum bak, burada camda Mercedes yazıyor ya el yazısıyla.
Evet.
Kaputta A M G paketi özel sanırım. Zaten e, kupe A M G dışında gelmiyor Türkiye'de.
Hı hı.
Sadece E üç yüz kupe var. E üç yüz A M G kupe var. E üç yüz One Edition sanırım bu bir de.
Hı.
Bir metalik renk, ya bu dışındaki rengi e, opsiyonel. Birkaç tane daha opsiyonu var.
Tabii ben gri tonlarını daha çok seviyorum bu tarz arabalarda.
Ben bu rengi tercih ederdim. Evet ben de hani gri daha böyle şey ama bu da böyle biraz da belli ediyor kendini ya.
Hı. Hı hı.
Yani zaten araba ben buradayım diyor. Bir de plus hani ben buradayım diyor.
Hı hı. Burası dediğin gibi biraz yüksekteymişsin hissi veriyor. Ama mesela bak baktığın zaman omuz hizası, evet, yani omuz hizası
Omu-, omzunun üstünde bile yani. Evet. Ya Mercedes'in bu kokpitleri bir bindiğinde seni bir garipsetiyor.
direkt yola odaklanıyorsun.
Evet çünkü bak bir kere cam çok yakın.
Yani öyle bir durum var. Hı hı.
Cam yakın olmasına rağmen burada böyle kaba güzel bir hani oturaklı bir kokpit var.
Hı hı.
Ben o yüzden bu Mercedes'in e, şu fiziksel ölçülerini çok seviyorum.
Evet.
Bana altın oran gibi geliyor. Şimdi kimi arabaya biniyorsun.
Evet, evet.
Tamam kokpit burada. Direksiyonu kucağına alıyorsun. Güzel bir pozisyon ayarlıyorsun. Abi burada kocaman masa gibi bir yer oluyor.
Hı hı.
Cam çok önünde oluyor. O tarz bir şey yok bak. Cam direkt önümüzde. Sütunlar önümüzde. Biz kabinin ortasındayız, içindeyiz. Güzel hissettiriyor yani.
Tabii Alman otomobilleri bu konuda çok başarılı ama en başarılısı tabii ki sanırım Mercedes.
Bence de Mercedes ya. Hani belki linç yiyeceğiz e, B M W severlerden ama yani B M W'nin de tabii tercih edileceği tarafları var, şeyler var ama ben biraz daha çok Mercedesçiyim ya.
Evet. Ben de biraz Mercedesçiyim, evet Mercedesçiyim.
Ne yazık ki diyelim artık. <laughs>
Teşekkür ederim. Böyle bir e, fırsat buldun ve bunu benimle paylaştığın için çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi, ne demek, her zaman.
E, Farklı bir gün geçirmiş olduk sayende.
Evet, aynen. Ya istiyorsan bir şey yapalım. Şöyle boş bir yola doğru çık sen.
Fark etmez. Bakarız.
Şu an çok dolu. Caddebostan'a geldik ama gerçekten tıkandık.
Evet ya.
Ha bu arada aracımızda vakumlu kapılar var.
Hı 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 hı.
Kapılar vakumlu, bagaj vakumlu.
Evet, o dikkatimi çekti.
Evet. Ya bagajın kapağını açtığında hangi seviyeye kadar açılacağını bile seçebiliyorsun buradan ayardan. Yani bu kadar ince düşünülmüş
Bu arada e, vitesten konuşmuştuk seninle. O e, ikinci viteste tutma durumunu sanırım ekonomik moddayken yapıyor.
Evet söyledim ya.
Spor moddayken evet.
Sportta yapmıyor. Evet evet. Sportta olduğu için şu an biraz daha gergin araba.
Sportta yapmıyor.
Biraz gerici. Yardımcı kamera park, trafik işaret yardımcısı, aktif şerit takip yardımcısı. Bu aktif şerit takip yardımcısı hassasta duruyordu.
Hı hı.
Ben aldığımda standarta çevirdim. Çünkü aşırı hassas.
Hı hı.
E, trafikte artık seni atik araba kullanmaktan geri çekiyor biraz. Yani bu da İstanbul trafiği bunu kaldırmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Avrupa'da değiliz ne yazık ki. Almanya'da veya Hollanda'da yaşamıyoruz.
Hı hı.
E, ama hassası aldığında çok değişik bir şeride sokma sistemi var abi.
Kontrol arabada oluyor.
İnanamadım yani. Böyle ne oluyoruz falan yaptım böyle. Altımda bir ray beni lak diye böyle şeride oturttu.
Hmm.
Çok garibime gitti. Alışmadığımız için ben de standartı aldım. Standart idealdir yani. Kapatabiliyorsunuz ama kapatmayı da önermem. Bu tarz bir özellik varken arabada açık durabilir.
Hmm. Aynen.
Burada turbo basıncı, tork ve motor gücü. Keşke bu motor gücünü beygire ayarlayabilsek ama ayarlanamıyor. K V olarak gösteriyor.
Hmm.
K V'yi de her an bir otuz altı ile çarpamıyorsun kafadan.
Hı hı.
dokuz katı olsa çarpıyorsun çünkü Euro dokuz olduğu için artık ezberledik her sayının dokuz katını.
Hı hı.
Bu arada birazcık da büyük bir araba.
Büyük.
Yani, e, bazı yerlerde böyle şey yapamıyorsun, kestiremiyorsun.
Evet.
Ama bunun için her yerinde kamera dolu o yüzden. Kaputun şu iki tane böyle güç çıkıntısı var abi.
Çok beğendim.
O çok güzel değil mi böyle?
Çok beğendim. O çok hırçın gösteriyor aracı.
As-, aynen asimetrik görüyorsun bir de onu. Sen oturduğun taraftan böyle tek görüyorsun ya.
Evet.
Her detayında var bir şey ya. Ben anlata anlata bitiremem bu otomobili ya.
Hı hı. Hı.
Tamam evet, bu da binek bir otomobil. Çok aşırı aşırı şey değil ama işte bir Mercedes. Teşekkür ediyoruz abi.
Ben çok teşekkür ederim.
Bizi kırmadın geldin.
Ee, güzel bir gün geçirdik.
Güzel bir otomobil, güzel bir insanla birlikte güzel bir şeyler çektik.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. İnşallah.
Görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar.
Bay bay.